Merhabalar. Bugün iş sağlığı ve güvenliği, genel kuralları ve güvenlik kültürünü inceleyeceğiz. İş sağlığı ve güvenliği problemlerinin çözümünde on tane kuralımız mevcuttur. Birinci kural, tehlikeli hareket ve tehlikeli durumların önlenmesi gerekmektedir. Kaza zincirimize baktığımızda tehlikeli hareket ve durumun aynı anda olması gerekir ve iş sağlığı güvenliğinin hedefleri içerisindedir. İkinci kural, İş kazalarının yüzde seksen sekizini tehlikeli hareketler, yüzde onunu tehlikeli durumlar, yüzde ikisini ise sebebi bilinmeyen nedenlerden oluşmaktadır. Bu tehlikeli hareket ve tehlikeli durumlardan biraz bahsedecek olursak, tehlikeli hareketler insan kaynaklı gerçekleşir. Ee, emniyetsiz çalışma, gereksiz şekilde hızlı çalışma, emniyetsiz taşıma ve yükleme, istifleme, alet ve makinelerin tehlikeli şekilde kullanılması, şaşırma, kızgınlık, üzgün, üzgünlük hali, telaş, şakalaşma veyahut da kişisel koruyucu donanımların kullanılmaması gibi hareketler tehlikeli hareketlere girer. Tehlikeli durumlarımız yetersiz aydınlatma, yetersiz havalandırma, emniyetsiz yöntem ve şartlar, emniyetsiz yapılmış aletler, uygun olmayan kişisel koruyucu donanımı kullanmak, koruyucusuz çalışmak, kusurlu aletin, makinenin ve teçhizatın kullanılması gibi durumlar tehlikeli durumlara girer. Üçüncü kuralımız. Kaza sonucu meydana gelecek zararın büyüklüğü kestirilemez. Bu tamamen tesadüfe bağlıdır. Oluşan zarara baktığımızda kolayca önlenebilir kısımda yüzde ellilik bir e, kısım görüyoruz. Önlenemez kısımda yüzde ikilik, metotlu çalışmayla önlenebilir kısım ise yüzde kırk sekizlik bölümü kapsıyor. Dördüncü kuralımız. Ağır yaralanma ve ölümle neticelenen her kazanın temelinde bir bölü yirmi dokuz bölü üç yüz oranı mevcuttur. Yani şöyle ki, üç yüz tane tehlikeli durum ve davranış veyahut da ucuz atlatma ramakkalı olayında on tane hafif yaralanma veyahut da ağır yaralanma meydana gelmektedir. Bir tane de ölüm meydana gelmektedir.
Beşinci kuralımız. Tehlikeli hareketlerin nedenleri incelenmelidir. Tehlikeli hareketlerin nedenlerinde işçinin şahsi kusurları, dikkatsizlik, laubalilik, umursamazlık, bilgi ve ustalık yetersizliği, yine iş yerinin fiziki yetersizlikleri ve uygunsuz mekanik koşullar e, tehlikeli hareketlerin nedenlerine girer. Altıncı kuralımız. Kazalardan korunma metotlarına uyulmalıdır. Kazalardan korunma metotlarına baktığınız zaman, mühendislik ve revizyon açısından tehlikeli durumların bilinmesi öncelikle, tespiti, tehlikeli durumların analizi ve analiz edildikten sonra tedbirlerin alınması, tedbirlerin uygulanması ve gerekli kontrollerin sağlanması gerekmektedir. İkna ve teşviğe bakacak olursak, eğitim ve öğretim çalışmalarıyla, yine çeşitli yarışmaların düzenlenmesiyle, uyarı levhaları ve afişlerin konumlandırılmasıyla, propaganda ve ödüllendirme, özendirme gibi çalışmalarla iş yerinde kazaları korunma metodunu uygulayabiliriz. İkna ve teşvik ile. Ergonomi ve işçi ve iş uyumu. Yapılacak işe uygun işçi temini ve çalışanlara biyolojik özellikleri ile kabiliyetlerine göre makine, tesis ve aletleri geliştirilebilir. Disiplin kuralları ise iş güvenliğinde en son uygulanacak adımdır. En son e, disiplin tedbirlerine başvurulur. İş sağlığı ve güvenliği e, genel kurallarında yedinci kuralımız. Kazalardan korunma yöntemleriyle üretim kalite kontrolü metotları benzerlik ve paralellik arz eder. Kazalardan korunma yöntemlerinde bu benzerlik kalite yönetim sistemlerinde de daha net görülmektedir. Sekizinci kural. İş sağlığı güvenliği ile ilgili çalışmalarda kurallara ve alınacak tedbirlere üst düzey yönetici katılmalı, sorumluluğa ortak olmalıdır. Çalışmalar sadece iş yerinde bu amaçla görevlendirilen personelle sınırlı kalmamalıdır. Özellikle üst düzey yönetim ve orta düzey yönetim iş sağlığı güvenliğini desteklemelidir. Dokuzuncu kuralımız. Formen, ustabaşı ve benzeri ilk kademe yöneticiler kazalardan korunmada önemli personellerdir. Bu prensip işçiye en yakın ilk kontrol elemanının iş güvenliğini sağlamadaki önemini, eğitimini, teşviki, ikna ve disiplin çalışmalarının hangi seviyede gerekli olduğunu işaret etmektedir. Onuncu kuralımız. İ S G çalışmalarına yön veren insani duyguların yanında itici rol oynayan iki mali faktör vardır.
Güvenli bir işletmede üretim artar, maliyet düşer. Kazalarda meydana gelen zarar, iş sağlığı güvenliği için yapılan ödemelerin beş katıdır. Yani önlemek ödemekten daha ucuz ve daha insanidir. İş sağlığı ve güvenliğinde güvenlik kültürü. İş güvenliği kültürüne bakacak olursak, özümsenmiş ve yaşam biçimi haline getirilmiş bilgiye kültür denir. İş güvenliğinde bilgiye dayanır, iş yerlerinde çalışanlarca içselleştirilmiş ve yaşam biçimi haline getirilmiş bilgiler de güvenlik kültürünün temelini oluşturur. Sonuç olarak iş güvenliği kültürü de iş güvenliğinin öncelikli olduğu yaşam biçimidir. Güvenlik kültürü kavramı. Güvenlik kültürü kavramı, e, sağlıklı ve güvenli davranışın bir alışkanlık haline gelmesidir. İş sağlığı ve güvenliğinde hedef olarak çalışma hayatında ve toplum genelinde ortak bir güvenlik kültürü kavramının oluşturulması hedeflenir. Güvenlik kültürü kavramı, kurumun sağlık ve güvenlik programlarının yeterliliğine, tarzına, uygulamadaki süreklilik ve ısrarlılığa bağlıdır. Karar veren birey grupların ise değerine, tutuma, yetkinlik ve davranış biçimlerine bağlıdır. İ S G politikalarında güvenlik kültürü oluşturmak neden önemli? Sanayi ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte iş yerlerindeki kötü çalışma koşulları, iş sağlığı ve güvenliğini buna bağlı olarak da toplum sağlığını tehdit eder hale gelmektedir. Bu durumu önlemek için iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi ve azaltılması için uğraşılmaktadır. Eğitim ve tıbbi kontrole önem verilmekte, iş yerleri yoğun denetim altında tutulmakta, iş yerlerinde gerekli önlemlerin alınması sağlanmaktadır. Evet, iş güvenliği kültürünün gelişmesinde en önemli role sahip olanlar devletimiz, işveren, çalışanlar, üniversiteler ve meslek örgütleri ve sendikalar olarak görülmektedir. İş güvenliği kültüründe düzeltmekten çok koruyucudur, multidisiplinerdir. İş yerinde genel kültürü oluşturmak için dört aşamada ve dört tarafımız mevcut. Üst yönetim, orta yönetim, orta yönetimde mühendisler, şefler, ustabaşılar, çalışanlar, dördüncü olarak da yazısız İ S G sistemi ve yazılı İ S G sistemi olarak iş yeri güvenlik kültürü oluşturulmaktadır.
İşletme yönetiminde iş sağlığı güvenliği kültürü. İnsan kaynakları tarafından işletme rekabet için iyi bir personel yetiştirilmelidir. İnsan, teknoloji yönetim stratejilerinin bir fonksiyonudur. Güvenlik ve sağlık, üretim ve insan üzerinde doğrudan etkiye sahiptir. Belirlenen üretim usullerine, sıkı bağlılığa, ayrıntılara, dikkati ve işleri doğru şekilde yapmayı gerektirir. İ S G'de arttırma, yani iş sağlığı güvenliği çalışmalarını arttırmak aynı zamanda kaliteyi de arttırır. Zamanında üretim. Kaliteli bir ürün zamanında üretilendir. Kazalar, yangınlar, patlamalar gibi durumlar üretimi kısmen ya da tamamen durdurur. Tedarik zamanında gerçekleşmez. Güvenlik kültürü bir davranış biçimidir. Güvenlik kültürünü benimseyerek hayatımızın her aşamasına uyarlamalı, güvenli yaşam tarzını benimsemeli, attığımız her adımda önce güvenlik demeli ve en önemlisi bana bir şey olmaz demekten vazgeçmeliyiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.